Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tahsin. PUBG'nin Matematiği kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte en iyi grafik ayarları nasıl yapılır onu göstereceğim. Videomuza geçmeden önce videomuza like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri tüm yaparsanız çok sevinirim. Şimdi bu ayarları yapmak için en iyi şekilde göstermek için eğitim sahasına gideceğim. Orada size göstereceğim. Arkadaşlar şimdi geldik eğitim sahasına. Buraya geçmemin sebebi oyunda güzel bir konumda gözükmek için göstereceğim. Normal maça girmek istemedim. Onun için burada göstereyim. Şimdi şuradan ayarlara basıyoruz. Grafiklere geliyoruz. Şimdi grafikleri nasıl kullanmanız gerekiyor? Öncelikli olarak burada HD'yi, HDR'ı, Ultra HD varsa Ultra HD'yi, bunların hiçbirini açmayacaksınız. Çünkü bunları açarsanız telefonunuz kaliteye önem verir ama oyun performansınız düşer bakın. Şimdi burada HDR'da mesela aşırı yüksek açıyor. HD'de aşırı yüksek açıyor. Dengeli aşırı yüksek açıyor. Ama akıcıya geldiğimiz zaman aşırıya açıyor. Yani bizim FPS'imiz önemli. Kare hızı dedi FPS. FPS arttırmak için de bu grafiklerdekini en aşağıya, yani akıcıya çekmeniz lazım. İyi bir oyun performansı istiyorsanız. Lobby'de ise lobi kısmı var burada. Lobby'de istediğinizi seçebilirsiniz. Lobby'de herhangi bir sıkıntı yok. Telefonum kasıyor diyorsanız akıcıyı alıp şuradan ortaya falan yükseğe bile alabilirsiniz. Ben burada HD seçiyorum çünkü ben video çektiğimden dolayı videoda kaliteli gözükmesi için HD seçiyorum. HDR'da biraz sıkıntı yaratıyor telefonda. Ondan dolayı. Burada renklerde ise klasiği seçerseniz göstereyim. Bakın. Biraz daha soluk ve kapalı renkler var burada. Ama renkli seçtiğimiz zaman ise açık, bak açık. Daha rahat görebiliyorsunuz. Özellikle Metro Royale modu oynayan insanlar varsa renklerin önemini anlıyordur. Zaten Metro Royale oynarken bir sürü mod seçmek gerekiyor. Burada zaten yumuşak falan, sinematik falan, bunların pek önemi yok. Bunlar fotoğraf çekinirken veya başka şeyler için önemli oluyor. Bu düzgünleştirmeyi kapatın çünkü bu telefonunuzu bayağı bir kastırıyor. Çünkü yakındaki cisimleri sürekli olarak düzeltmeye çalışıyor telefon ve yoruluyor. Zaten telefonunuz kötüyse bazen otomatik de kapanabiliyor. Oyunu otomatik kapatmak zorunda kalıyor. Bunu kapatın her zaman için. Burada birçok kişi şu sıradanı seçiyordur. Ama ben sıradan tercih etmiyorum. Çünkü sıradan da redstone falan olduğu zaman orası kıpkırmızı oluyor. Kıpkırmızı olduğundan dolayı üzerinde bulunduğumuz yeri pek algılayamıyoruz. Hem burası yani biraz daha güzel gözüküyor ya. Gaz olduğu belli oluyor. Mavi olunca ne öyle. Parlaklığı ise sona çekmeyin. Sona çekerseniz biraz rahatsız olabilirsiniz.
Nasıl derseniz yani adamlarda biraz gözünüz doyurabilir. Adamları algılamanız da yavaş olabilir. Onun için bunu sona çekmeyin. 130, 120, 130 bu civarlarda tutun. Başka modlar oynuyorsanız onu bilemem. Mesela Metro Royale gibi. O modlarda değişebiliyor parlaklık seviyesi. Kapalılık durumuna göre. Burada başka bir şey kalmadı. Zaten grafikleri otomatik ayarlayıp kapatın zaten. Kendi ayarladığınız grafikler kalsın her zaman. Oyun kendi kendine sürekli ayarlamaya çalışıyor. Bu sefer de telefonunuz yoruluyor. Hem de istediğiniz grafiklerde oynayamıyorsunuz. Bazen kare hızınızı falan da çekebiliyor. Buradan efektlere geliyoruz. Efektlerde ben sarıyı tercih ediyorum. Çünkü sarı daha belli ediyor. Kırmızıyı falan seçtiğimiz zaman artık gözümüz bunlara alıştığından dolayı olmuyor. Ama sarı bize gözümüze ters geliyor. Ondan dolayı anlaşılır oluyor. Neyin ne olduğu anlaşılır oluyor. Başka da bakıyorum. Önemli bir kontrol ayarları varsa onu da göstereceğim. Bakıyorum. Burada kişisel tercihlere göre genel olarak. Atla tırmanı her zaman ayırın. Ayırmayan insanlar varsa. Bir de koşu hassasiyeti vardı. <laughs> Koşu hassasiyeti şuradaki. Bunu her zaman full'e çekin. Bu ne derseniz bu joystick hareket ettirdiğinizdeki hassasiyettir. Bu gerçekten de çok önemli. Aşırı fazla önemli. Kesinlikle bunu yani yüze çekin. Bazen ince noktalarda çıkarken rahatsız edebilir. Alışmanız zor olabilir. Ama her zaman yüzde olun. Çünkü onu aşağı çekelim mesela. Göstereyim size. O çok önemli. Nerede o? Atıyorum 45'e getirdim. Bakın görüyor musunuz? Bakın bu şekilde hareket ediyorsun. Güzel hareket edemiyorsun. Rahat olmuyor. Ama 100 olunca çok rahat. Ben bunun eksikliğini arada sırada oyunu güncelleyince falan gidiyor. Ben bunun eksikliğini hemen fark ediyorum zaten. Yani çok büyük bir fark ya aradaki. Bunu ancak deneyimleyerek anlayabilirsiniz. Ama gerçekten de çok büyük fark ediyor. Videomuz buraya kadardı. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar o gameplay'i izleyebilirler. Şimdiden iyi seyirler.
Nice shot. Fire. Dead. Cover me. Kill.
Reloading!
Killing spree for the blue team! Killing spree for the blue team!
Cover me!
Unstoppable!
Down! Reloading! Clear! Nice shot! Cover me!
The red team is in the lead.
Enemy down! Reloading! Clear! Dead!
Team is unstoppable! Killing spree for the blue team! The blue team is unstoppable! The blue team is unstoppable! The blue team is unstoppable!
Expired! Cover me! No mercy!
Killing spree for the red team!
Reloading. Great. You're about to win.
The blue team is about to win.
Clear.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Target down. Dead.
Blue team victory.
Enemy down. Cover me.